Dostlar bu videoda ne yapacağız? Hani diğer eksik malzememizi tamamlıyorduk. İlk önce çadır anlattım. Sonra uyku tulumunu anlattım. Şu an sıra mattayız. Gördüğünüz gibi zaten sizin için buldum matları, deneyimlediğim matları genelde gösterdim ve fiyat performans olanları buldum. Ve hani bazen yüksek maliyetli ürünler gösteriyorum. Onları da neden gösteriyorum? Kafanızda yer edinsin. Hani bunlar neden bu kadar fazla fiyatta olduğunu hani söylemek için. Onun haricinde bir şey yok. Hani herkes kendi bütçesine göre malzeme alır zaten. Biz zaten hani biz de öyle başladık. Öğrenciyken başladık. Çok bütçemiz yoktu bu işe başladığımızda. Hani yavaş yavaş kendimizi geliştire geliştire dizdik malzemeleri. Zaten size de her videoda diyorum. Eksiklerinizi göre göre tamamlayın. Hani birden gidip direkt alışveriş yapmayın. Böyle bir olay var. Bir de ses problemini çözdüm. Şu an zaten anlamışsınızdır. Yavaş yavaş da kendimi geliştireceğim. Videolarda olsun, içeriklerde olsun. Yani önemli olan başlamak. Başladık. Hayırlısıyla inşallah güzel sonuçlara ulaşacağız. Dostlar bu videoda size matları göstermek istedim. Matları zaten dediğim gibi olmazsa olmaz bir kampta. Çünkü yalıtımı çok sağlıyor. Onun haricinde zeminde, taşlık bir zeminde duruyorsanız, eğer çadır oraya attıysanız bazen böyle hani çıkartamadığınız taşlar oluyor. Gerçekten de yalıtımı çok büyük, yalıtımda ve haricinde taşlarda çok büyük bir koruma sağlıyor size. Bunların çeşitleri var dostlar. Bu dışındaki renkler farklı şeyleri temsil ediyor. Haricinde bunların kalınlıkları var. Her şey değişiyor. Yani ona göre kendinize göre bir mat seçmeniz için bu videoyu size açtım. Çünkü bazı dostlarımız hani şu ucuz, şu pahalı, hani arasında nasıl seçim yapmamız lazım gibi düşünüyorlar. Benim de karşılaştığım örnekler oldu. O yüzden size böyle bir video çekmek istedim. Şimdi dostlar yavaştan başlayalım. Yani şöyle güzel bir sıralama yaptım. Dostlar bu matın şu dış renginin gri renkte olmasının nedeni burada yansıtıcı var dostlar. Bu yansıtıcı ne işe yarıyor? Bunlar hani sizin eğer bunu yüz katmanı yaparsanız sizin sıcağınızın aşağı inmesini engelliyor. Ve alttan soğuk almanızı engelliyor. Ters kullanırsanız da direkt alttan soğuk almanızı engelliyor. Bunun böyle bir avantajı var. Bir dezavantajını da ben deneyimledim bunları. Bunlar üzerine çok kaydırıyor dostlar. Mesela bende Annapurna tulumu var. Söylemiştim zaten bir önceki videoda. Bunun altında kaydırmasını engelleyen pedler olmasına rağmen bunun üstüne bile aşırı şekilde kayıyor. Hatta şöyle göstereyim. Mesela bende de bunun incesi var. Ben bunu şişme matla kullanıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi 5 milim civarında. Burası da şöyle dostlar.
Bu da aynı şekilde arkası da normal. Ben bunu şu matın altına kullanıyorum. Bu bile beni aşırı kaydırıyor. Mesela eğimli falan yerlerde kamp attığınızda gerçekten sizi çok kaydırıyor. Bunun tek dezavantajı bunu olduğunu düşünüyorum. Benim önereceğim hani şu tarzda iki tarafı da normal olan matları tercih edebilirsiniz. Şimdi bu matın mesela kalınlığı güzel. 12 milim kalınlığı var. Ben de şu anda 10 milim kullanıyorum. Ama 12 milim olması iyi. Gerçekten de iyi yalıtım sağlar. Ve şu matlar diğer şu an ben şöyle göstereyim. Bende de askeri matlar var. Şu şekilde. Kalınlığını şöyle göstereyim. Ortalama 10 milim civarında bu da. Tam ortalama demeyeyim de 10 milim zaten bu. Ben bunu 2 senedir kullanıyorum neredeyse. Hatta 2 senenin üstünde. Gerçekten de yalıtımı iyi sağlıyor. Taş batmalarını önlüyor. Bunların şu an ekranda gördüğünüzden ve şundan gördüğünüz gibi bunun içindeki madde ile bunun arasındaki fark var. Bu biraz daha sert, bu biraz daha yumuşak. Ama dediğim gibi böyle sert taş olursa ya da diken olursa bunlara çok çabuk batıyor. Şu ekranda gördüğünüzde. Ama bunlara o kadar gerçekten bakma. Ben görüyordum bazen mesela buradan dikenler saplanıyor ama üst tarafa gelmiyordu. Ama bunlar da direkt hissedersiniz. Bunların bir dezavantajı bu. Bunlar çok uzun süre gitmiyor. Deneyimlerden gördüm ben bunu. Ve böyle hani bazen katlanıyor, yırtılıyor, çok çabuk yırtılıyor. Benim önerim şu tarzda askeri matlar. Eğer yeni başlıyorsanız genelde bulunduğunuz şehirde askeri çarşılar varsa orada kesinlikle bulunur. Çünkü bunu çok kullanıyor. Askerler de alıyor bunları. Bunların fiyatı da ortalama 50 lirada 150 lirada değişiyor. Tabii sizin buna pazarlığınıza da bağlı. İyi pazarlık yapıyorsanız gerçekten de iyi ucuz malzeme alabiliyorsunuz. Bunun şöyle şu an elimde tuttuğumdan daha uzunu var. Şöyle göstereyim. Yani aradaki farkı görün. Şöyle. Bunun bir dezavantajı var, bir de avantajı var dostlar benim deneyimlerimde. Bunu şimdi şöyle çantanın altına şöyle bağlarsanız kesinlikle otobüse binemezsiniz. Çünkü sığmaz. Burada kapıyı açtığında bile takılma ihtimaliniz var. Bu sefer de dik koyun ya da şey gibi oluyor mesela kafanızı falan geçiyor. Çok komik bir duruma düşüyorsunuz. Ama öneririm gerçekten de yani iş yapmak çantanız doluysa eğer. Çünkü bununla yanındaki şundan bir tane atınca kısasından ikisi epey bir koruma sağlıyor ve çadırın 3 kişilik çadırın altını tamamen kapatıyor. Böyle bir avantajı var ama dediğim gibi çok büyük soba borusu gibi. Şu ekrandaki matla bunların bir avantaj ve dezavantajını da söyleyeyim. Bunlar ağır dostlar ama şu matlar gerçekten çok hafif. Zaten hani kendinizi geliştirdikçe biraz da böyle hafifliğe doğru kaçıyorsunuz. Çünkü hani artık Amatörlüğü üstünüze atmış oluyorsunuz. Yavaş yavaş böyle hani gittiğiniz kampın tadını çıkartmaya bakıyorsunuz. Bu nedenle de yavaş yavaş malzemeyi minimuma çekmeye çalışıyorsunuz ve haricinden de bir de şey yapıyorsunuz. Ağırlığından tasarruf etmeye çalışıyorsunuz. Hani sen ne yapıyorsun derseniz, bana böyle bir soru sorabilirseniz eğer. Ben şu anda dostlar şöyle dediğim gibi şu ince matlar gerçekten çok hafif. Hani şunun belki 3'te 1 ağırlığından daha hafiftir bu. Bundan alıyorum bir tane. Bunu da neden kullanıyorsunuz derseniz hani çok bir koruyuculuğu yok. Dostlar şöyle bir tane şişme matım var. Şu an bu ara sıra BİM'lere geliyor. World Pacific olması lazım aynen. Boyutu bu kadar. Gördüğünüz gibi şişme mat. Açınca hemen hemen diğer mat kadar oluyor. Bayağı büyük. Bunu çadır kurma videolarında falan göstereceğim size dostlar. Çadır yerleşme videolarında göstereceğim size nasıl kurulduğunu, nasıl yapıldığını. Ayrıca bunlara videoda çekeceğim. Ben bunu 70 liraya almıştım. Şu anda internette yanlış görmediysem 200 lira civarındaydı. Bu şişme matlarda şöyle bir olay var dostlar. Şişme matlar dostlar mesela iyi bir marka alsanız şöyle göstereyim hemen. Mesela şurada Decathlon'un şeyleri var. Şişme matları var. Haricinde şurada bir tane daha mesela şöyle bu Z mat pardon. Şöyle Makulu'nun var bu matı. Şöyle Alpinist'in var yataklı olanları. Ama fiyatları görüyorsunuz. Yani ortalama 500 ile 1000 arasında değişiyor marka olanlar. Dostlar ben bunlardan da kullandım. Bunlar gerçekten de çok çabuk patlıyor. Şu benim elimdeki de öyle. Çok patlattım bunlardan. Çok çabuk patlıyor. Nedeni ise işte alttan diken falan batıyor. Eğer sahilde falan kullanıyorsunuz bir sıkıntı yok. Karın üstünde kullanıyorsunuz bir sıkıntı yok. Gerçekten de şu matlarda boş matta yatmaktansa bunlar aşırı iyi oluyor dostlar. Çünkü sizi çok iyi koruyor ve evde konforu hemen hemen yakalıyorsunuz yani. Öneririm mutlaka. Bunların tabii ki de bir de avantajı ve dezavantajı var dostlar. Avantajları işte dediğim gibi koruması çok iyi. Şunu gördüğünüz gibi yastık kısmı var. Bunun bir avantajı bu, bende şunda yok. Ama dezavantajları işte kolay patlıyor. Kolay patladığı için dostlar bence hani yüksek bir meblağ ödemektense mesela şöyle bir şey. Bunun yerine şunun gibi 200 liralık bir şey alıp hani patladı mı değiştir, patladı mı değiştir. Bunu yaparsanız bence daha iyi olur. Çünkü bunlar da patlıyor. Aynı işlemi bunlar da yapacaksınız. Hiç yoktan bu kadar para vermemiş olursunuz. Benim tavsiyem budur. Tabii size göre değişir. Patlıyor gerçekten de yani bu önüne geçemiyoruz. Her şekilde patlıyor. Mesela çantaya koyarken eziliyor, bir yerlerine bir şey oluyor. Yine patlıyor. O yüzden dediğim gibi hani bunlardan alıp kullanıp patladığında değiştirebilirsiniz. Avantajı ve dezavantajı gelirsek dostlar. Avantajı dediğim gibi Koruması çok iyi oluyor. Ama dezavantajı dostlar, bunu soğukta kullanırsanız bunun içindeki hava soğuyor ve hani sizin altınızda mat yokmuş gibi gerçekten sizi çok üşütüyor. Uyku tulumu içinde öyle olsanız. Bu yüzden alt kısmını iki tarafını mesela mat kullananı gördüm. Bunu bir altına bir üstüne hani sos gibi bunu araya atanı gördüm. Onun harici benim size tavsiyem hani uyku tulumunu koyup eğer bu mat içine sığıyorsa bunu uyku tulumunun içine geçirip içine de sizin geçmeli ve alta da şu dediğim gibi iyice bir tane mat serip hani alttan diken falan batmasın diye böyle bir önlem alabilirsiniz. Hani bunu tavsiye ederim sizin için. Ben de şu an böyle kullanıyorum. Hani kışın içine giriyorum. Hani biraz zor oluyor tulum içine dönmesi falan ama işe yarıyor. Dediğim gibi işe yarıyor. Bir kedimiz var da <laughs> halıya takıldı. Neyse, yalıtımı güzel sağlıyor yani anlayacağınız. Bir de dostlar benim eklemek istediğim bazı şeyler var. Şöyle birincisi, eğer araçla gidiyorsanız kesinlikle tavsiyem şişme yataktır. Decathlon'da var, bulabilirsiniz. Pompasıyla birlikte var ama kesinlikle araçsız gidiyorsanız size çok ağırlık yapacaktır. Kendisi zaten 4 kilo civarında. Ayrıca bir de pompası var 1,5-2 kilo civarında. İkisi sizi bayağı yorar. Ama onun zevki de bundan çok daha iyi. Gerçekten o tam ev konforunu yakalıyorsunuz. Ama işte onu da kışın yine soğuk havada kullanamazsınız. Bayağı üşütür sizi. İşte böyle bir dezavantajları var. Ama araba varsa kesinlikle öneririm. Kaçırmayın derim. Çünkü o şişme yataklar bayağı bayağı iyi. Dostlar benim eklemek istediklerim bu kadar. Şöyle diğer şişme yataklar şunlara da bir analiz yaptırayım. Ondan sonra kapatayım videoyu. Haftaya büyük ihtimalle yine bir kamp videosu döner. Orada size az çok nasıl malzemeleri nasıl kullanılır falan onları göstereceğim. Sonra yavaş yavaş hani tek tek ürünleri inceleyeceğim. Hani nasıl, ne boy lazım, nasıl bir şey kalınlık lazım, neye göre seçmelisiniz falan diye. Fiyat performansı olanları tek tek incelerim sizin için. Siz de takip edip abone olursanız gerçekten de beni çok motive eder bu böyle şeyler. Hani size daha iyi içerik çıkartmam için. Şimdiden teşekkür ediyorum dostlar. Şurada gösterdiğim bu mat 15 milim dostlar. Bunun kalınlığı gerçekten çok iyi. Şu bendeki de 10 milim hani o kadar koruyorsa 15 milim aşırı korur ama dediğim gibi işte bunun çok dezavantajları var dostlar. Ben bunu önermiyorum. Sadece bunları Black Fresh çadırlar var. Dışı yalıtımlı olanlar. Sadece onları öneriyorum. O da gerçekten de çok iyi koruma yapıyor. Bu ben yansıtıcıları önermiyorum. Yani dediğim gibi dostlar. Çünkü üstünde çok kaydırıyor sizi. Ne yapsanız etseniz yine kayıyorsunuz.
Yani şunlar daha iyi. Bunlar zaten şunlarla aynı malzeme. Böyle görüntüne bakmayın. Bu askeri matlar gibi değil. Kalın değil bunlar. Bunlar önerebilirim dostlar. Onun haricinde şöyle Decathlon'da bu da aynı şekilde. Buna Z-mat diyorlar. Bu yerden avantaj sağlıyor. Bunun da arkası şöyle yansıtıcısı var. Bunda yanlış hatırlamıyorsam o kadar kaymıyorsunuz dostlar. Hani diğer bende bulunan bu matlar kadar kaymıyor. Çünkü bunun çentikleri var gördüğünüz gibi. Ama bunda bir dezavantajı var. Bir müddetten sonra şuralar bayağı bir hasar görüyor. Onun haricinde dostlar siz bunu şunların üstüne yatınca bu yavaş yavaş bu katmanlar daralıyor. Ve yalıtım sizi mesela kalınlığı 10 milim ise 2 milime 3 milime düşüyor. O yüzden yalıtım yönünden biraz dezavantajlı oluyor bunlar. Yani bir müddetten sonra kullanım ömrü azalıyor. Ama bu matlar dediğim gibi yuvarlak matlar çok çok işinizi görür. Öneririm yani. Eğer ilk başlıyorsanız kesinlikle mutlaka bundan alın derim. Bunların da böyle avantajı ve dezavantajı var. Ama bunlar sığma için ve hafiflik yönünden çok iyi. Eğer hani orta seviye falan olduysanız ve hani diğer matlarınız da varsa bunu öneririm. Hani uzun uzun bir müddet yürüyecekseniz, hani gideceğiniz mesafe uzaksa öneririm bunları. Ama benim en çok önereceğim şu dostlar. Çok hafif. İkisini aldım hemen hemen 2 kilo civarında. Belki 2 kilo bile yok. Böyle bir öneri yapabilirim. Bu Decathlon'daki bu şişme ben matları çok yani çok şey yapmıyorum dostlar. Tavsiye etmiyorum. Çünkü hani ağırlığı iyi. 800 gram diyor ama yani gerçekten patladı mı üzülürsünüz. İyi üzülürsünüz. Kiti falan var. Tamir kiti falan var ama ne bileyim hani kalın bir taş olur. Keser falan. Yarılır marılır. Yani üzülürsün. Gerek yok bu kadar şeye. Her öğrenciyseniz zaten hiç gerek yok. Ucuz yolda alıp hani patladıkça değiştirebilirsiniz. Benim tavsiyem budur. Onun haricinde bu matlar biraz daha iyi arkadaşlar. Şunu deneyimledim. Bunda da yaptım. Bunlar biraz daha iyi. Hani koruyuculuk şeyinden. Bunlar tam şişiyor hatta yere de hiç değmiyorsunuz bunlarda. Ama bunların da işte patlama olasılığı var. İşte olasılık olduğu için ben çok da önermiyorum. Yine siz bilirsiniz. Ama dediğim gibi patladıkça değiştirseniz sizin için daha iyi olur. Şu diğer Alpinist olan da bununla şu göstermem amacı şurada yastık gibi kafa kısmı olması. Bunda avantajı var çünkü ben mesela benim şu matım için Decathlon'dan haricen şişme yastık almıştım. Onun da fiyatları 90 lira civarında. Hani gerek yok bunu alıp hani 90 lira üstüne verseniz iyi ama hani pahalı bir tane bundan alıp almak yerine şöyle bir tane alabilirsiniz. Bunlar da çok rahat oluyor gerçekten de. İşinizi görür.
Ama gri matın üstünde kullanmadığınız müddetçe. Dostlar benim eklemek istediklerim bu kadar. Hani daha çok mat gösterebilirim ama hani kafanızda yer edinsin diye. Çünkü artık az çok neyi seçeceğinizi anladınız. Ona göre siz de görüp artık bir matın size yarar mı yaramaz mı onu anlarsınız diye düşünüyorum. Yani kafanızı yer edinsin diye böyle bir video çektim. Şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere diğer videoda Allah'a emanetsiniz.